Evet, ben Levent Sekban, İstanbul birinci Bölge Tam Bağımsız Milletvekili adayı. Ee, Sayın e, Büyük Turan Partisi İl Başkanı Kemal Tecimer Bey ile tanışmaktan şeref ve onur duyuyorum.
O onur, şeref, şeref bize ait.
Kendisiyle çok uzun süredir süreden beri tanışıyoruz. Bize bu e, uzun yolda desteklerini verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Sadece bu konuda ne düşündüğünü Kemal Bey'e sormak istiyorum.
Vallahi çok memnun oldum.
Evet.
Ee, bütün siyasetçiler keşke sizin gibi olsa, vekillerimiz sizin gibi olsa.
Evet. Evet. Evet.
Ee, bu kutlu yolda size başarılar diliyorum.
Oldu.
İnşallah sizi mecliste göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Amacımız önce insan, önce vicdan. Bunun için Levent Sekban sloganıyla yola çıkıyoruz. Bütün bu ülkenin kurucu gücü, bu ülkenin, bu ülkeyi seven insanlardan, geçmişini toprağa eken, geleceğini bu topraklarda bilen tüm insanlardan destek istiyoruz bölgemizde. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.